Yağmurlu bir İzmir sabahından herkese günaydınlar değerli izleyicilerimiz. Takvimlerimiz yirmi sekiz Şubat Cuma gününü gösterirken yeniden sizlerin karşısındayız. Evet, bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi görüntüler eşliğinde sizlere aktaracağız. Birinci sayfa programı tüm hızıyla başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. Muhabirimiz Aysel'in Uzun'un özel haberi bizleri karşılıyor. Foça'nın Koca Mehmetler Mahallesi taş ocağı tehdidi altında. Karar var, uygulama yok denilmiş. İzmir'in Foça ilçesi Koca Mehmetler Mahallesi'nde bulunan iki taş ocağı kapatma kararına rağmen çalışmaya devam ediyor. Duruma tepki gösteren vatandaşlar bölgenin habitatının değiştiğini, mahkeme kararının yok sayıldığını ifade etti. Dün haberin tasarımı yapılırken de içimden ne kadar güzel bir konu, ne kadar önemli bir konu demiştim. E, muhabir arkadaşımıza tebrik ediyoruz. E, böylesine halkın içerisine girdiği için, e, onlarla temas ettiği için detaylar sayfa üçte efendim. Bursa'dayız. Yıldırım Bayezid tarafından bin üç yüz doksan altı bin üç yüz doksan dokuz yıllarında yirmi kubbeli olarak yaptırılan, Türkiye'nin ve İslam dünyasının önemli eserleri arasında yer alan altı asırlık Bursa Ulu Cami gül suyuyla temizlenerek Ramazan'a hazırlanıyor. Geçtiğimiz aylarda ziyaret etmiştim. Şimdi tekrardan ekrana yansıtalım.
Ulu Cami mekan itibariyle aşırı derecede yerli ve yabancı ziyaretçilerin uğrak yeri olduğundan dolayı Ulu Cami'de bizim günlük üç defa işte haftalık temizliğimiz, aylık temizliğimiz, üç aylık, altı aylık ve yıllık temizlik olmak üzere bakım ve onarımı ile alakalı çalışmalar olur. iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte, gölgesinin üzerimize düşmesiyle birlikte gördüğünüz gibi yine Ulu Cami'de büyük bir hazırlık var. Ramazan'ı karşılama hazırlığı var. Bu hazırlıklar içerisinde cami içerisinde bulunan bütün elektrik aksamının, ses düzeninin gözden geçirilmesi, minarelerin gözden geçirilmesi, ışıklandırma sisteminin tamamen rentable hale getirilmesi hususunda çalışmalar var. Yine aynı şekilde halılarımız her Ramazan'a girerken yıkanır, tertemiz bir şekilde Müslümanların Hizmetine sunulur. Bildiğiniz gibi Bursa Ulu Cami Ramazan aylarında gece yirmi dörde kadar hizmet verdiğinden dolayı, açık olduğundan dolayı insanımız burada ibadetlerini yaparlar, Kur'an-ı Kerimler okurlar. Bunun için yeteri kadar Kur'an-ı Kerim, yeteri kadar rahle koymak suretiyle Ulu Cami'deki hazırlıklarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz ki gül suyuyla biz zaten her gün koku giderici mutlaka atılıyor, günde üç defa atılıyor ama Ramazan'a has olmak üzere büyük bir çapta temizlik yapılıyor. Gül suyu ve koku giderici sürekli olarak atılmak suretiyle buradaki insanımızın rahat bir şekilde ibadet yapması sağlanıyor.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. Maaşlara T E S makası. Hükümet tüm çalışanlar için zorunlu tamamlayıcı emeklilik sistemini hayata geçirecek. Kirasını bile ödeyemeyen asgari ücretlinin maaşından şimdi de yüzde üç kesilecek. Filiz Erol'un sayfa beşte yer alan haberine erişebilirsiniz. Efendim Antalya'dayız. Türkiye'de örtü altı yaş sebze ve meyve üretiminde önemli yeri olan Antalya'nın Kumluca ve Finike ilçelerinde yetiştirilen domatesler yurt dışından talep görüyor. İzliyoruz.
Domates piyasasında bir iyileşme var. Buna Ramazan-ı Şerif'in de girmesiyle iç piyasada da talep artıyor. İhracatçılarımızın da siparişleri fena değil bugünlerde. Pembe domatesi olsun, kırmızı domates olsun ve diğer çeşitlerimiz de içinde örtü altı sera ürünlerine taleplerimiz güzel. Kumluca, Finike bölgesinden ihracat talebi var. Balkanlar başta olmak üzere Almanya, İngiltere gibi Avrupa ülkeleri, Rusya gibi ülkelere, diğer ülkelerde olmak üzere, Arap ülkeleri olmak üzere ihracat bu bölgeden, Finike bölgesinden, Kumluca bölgesinden var.
Yeni Gün gazetesinin manşetindeyiz. Grevin mevsimi yok denilmiş. İzmir'in tütün fabrikalarında mevsimlik işçilerin grevi başladı. Türk İş mevsimlik işçi grev diyorsa ülkenin koşulları belli bir standarta inmiş demektir derken yirmi yedi yıl çalışıp emekli olamayan mevsimlik işçiler gençliğimizi verdik, hakkımızı istiyoruz diyor. Detaylar sayfa dokuzda efendim.
Evet, şimdiki görüntümüz İzmir'den geliyor. Hastalıkların önlenmesi, tanısı ve tedavisi için yenilikçi teknoloji ve ürünleri geliştirmek amacıyla İzmir'de kurulan Tematik Araştırma Merkezi, İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi'nde nadir ve tanısız hastalıkların tanılanması ve tedavi yöntemlerinin araştırılması için yürütülen proje sayesinde on beş ayda on iki hastaya teşhis konuldu. İzliyoruz.
Yani şurası olamadı. O panoyu çok istemişti hoca aylarca.
İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi gerçekten Türkiye'deki en ileri biyotıp araştırmalarının olduğu bir merkez. Türkiye açısından da çok önemli bir kurum. İ B G'nin aldığı Nadir Hastalıklar Avrupa Birliği projesi sayesinde araştırma kapasitesi aynı zamanda nadir hastalıkların araştırmayla çözümü içinde çalışıyor. Biz de burada birlikte çalışarak sadece genetik değil, aynı zamanda bunun mühendislik, hücre bilimi, klinik ve hastaları da bir araya getirdiğimiz bir platform oluşturduk. Böylece disiplinler arası çalışmayla araştırma yaparak hem hastalıkların tanısını konmamışların tanısını konma, hem onlara yönelik daha doğru hızlı te- teşhis yöntemlerini geliştirme ve ileride de tedaviye yol açabilecek çözümleri bulma amacındayız. Buradaki toplam altmış şav aran hani vakanın da on ikisinin çözümünü bulmuş olduk ama çoğunun da yine araştırmaları devam ediyor ve proje olarak da kim, çünkü kimisinde çözüm bulamıyoruz ama uluslararası işbirliği yapmamız gerekiyor. Kimisinde buna model olabilecek fare modeli geliştirmemiz gerekiyor ya da işte başka bilim insanlarıyla Türkiye'deki ya da dünyadaki işbirliği yapmamız gerekiyor. Bu şekilde dünyayla birlikte çalıştığımız bir platform yaratmış olduk.
Ege Telgraf gazetesine bakalım. Güçlü ekonomi için illa üretim denilmiş. Kalkınmanın anahtarının üretim ve ihracat olduğunu vurgulayan İzmir iş dünyasının temsilcileri, esnaf, sanayici ve ihracatçıya desteğin ülkeye katkı anlamı taşıdığını söyledi. Nihat Akın özel haberi, detaylar sayfa beşte. Şimdiki görüntümüz Ağrı'dan geliyor. Anadolu Ajansı'na ait bir görüntü. Ağrı'da mesleğe başladığı köy okulunda yedi yıldır öğretmenlik yapan Selçuk Hıdır, ilk göz ağrım dediği öğrencilerini voleybol, masa tenisi ve satranç gibi spor dallarında yetiştirerek başarılı olmalarını sağlıyor. İzliyoruz.
Bundan yedi yıl önce ilk görev yeri olarak buraya atandım. Burada köy imkanlarını neler yapabileceğimize, bu imkanlarda neler başarabileceğimize, çocuklara nasıl dokunabileceğimize bir bakmaya çalıştık. Köydeki imkanlar ölçüsünde takım sporlarına, bireysel sporlara yönlendirmeye çalıştık. Vol- voleybolla başladık. Voleybol, dart, bocce, masa tenisi, bilek güreşi gibi branşlarda müsabakalara katılmaya başladık. Zaman içerisinde çok güzel dereceler almaya başladık. Toplam altmış dört öğrencimiz mevcut. Bu altmış dört öğrencinin olması bizim takım sporlarına ve bireysel sporlara öğrenci götürmemize çok büyük engeldi aslında. Ama biz elimizden geldiği kadar imkanlarımız dahilinde yapmaya çalıştık bunları. Bu altmış dört öğrencinin kırk beş tanesi, kırk beş tane sporcudan elli dokuz tane lisans çıkarttık bu sene. Bu sene itibariyle elli dokuz lisans sporcumuz var. Bu sene dart, bocce, voleybol, masa tenisi branşlarında yarışmalara gittik. Bunlardan masa tenisi Yıldız Kızlar'da birinci olduk ilde, bölgede. Önümüzdeki hafta Rize'de müsabakalara gideceğiz. Aynı şekilde küçük erkekler voleybol takımımız ilde birinci oldu. Bölge müsabakalarında çok iyi bir performansla gruptan çıkarak Giresun'da yarı final müsabakalara gitmeye hak kazandılar. kırk beş tane öğrencimiz mevcut. kırk beş tane öğrenciyle elli dokuz tane lisans çıkarttık. Bazı öğrencilerimiz hem bocce'de hem dart'ta hem masa tenisinde aynı anda oynuyorlar. Çocuklarımız elinden geldiği kadar biz imkanlarımız ölçüsünde haftanın altı günü, yeri geliyor yedi gün antrenman yapmaya çalışıyoruz. Haftanın her günü okuldayız. Çocuklarımız hani burada bir alan oluşturduk. Kimisi voleybol çalışıyor, kimisi dart çalışıyor, kimisi bocce çalışıyor, kimisi masa tenisi çalışıyor. Bu çalışmanın devamında da başarı kendiliğinden zaten geliyor. Çocuklar bu imkanlarda çok büyük şeyler başardılar. Bölge müsabakalara gitmeleri onlar için sosyalleşmek anlamında farklı kültürler görmeleri açısından çok çok önem teşkil etti onlar için. Giresun'da mücadeleye gideceğiz önümüzdeki hafta. Orada da en iyi şekilde mücadele edip Çanakkale'de olacak Türkiye finallerine gitmeyi hedefliyoruz.
Ticaret gazetesinin manşetindeyiz. Tekstil sektörü destek istiyor. Dünya hazır giyim ihracatına paralel iki bin yirmi üç yılında yüzde dokuz oranında düşüş yaşayan Türk hazır giyim sektörü iki bin yirmi dörtte yüzde iki daralan dünya hazır giyim ihracatından ayrışarak yüzde altı virgül dokuz oranında küçüldü. Tekstil sektörünün büyümesi ve dönüşümünü konuşmak için toplantı düzenlendi. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'nin geçtiğimiz ay göreve gelen yeni başkanları Toygar Narbay ve Doktor Ümit Özüren, T G S D Ekonomi Danışmanı Doktor Can Fuat Gürsel'in de katılımıyla düzenlenen toplantıda sektörün yaşadığı zorlukların nedenleri hakkında bilgiler verildi. Efendim o açıklamalara Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesinden de erişebilirsiniz.
Şimdiki görüntümüz Ankara'dan. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, ayakta teşhis ve tedavi hizmetlerine yönelik mevzuatı revize edeceklerini, sağlık meslek mensuplarının çalışma koşullarının güncellenmesi kapsamında fizyoterapist, diyetisyen ve psikologlar gibi sağlık profesyonellerinin özel sektörde nasıl hizmet vereceğine ilişkin yeni düzenlemeler üzerinde çalıştıklarını bildirdi. Dinliyoruz.
Özellikle özel sektörün hastaneleriyle ilgili bir mevzuat değişikliği yaptık. Ayaktan teşhis tedavi mevzuatımızı revize ediyoruz. Onunla ilgili çalışıyoruz. Sağlık meslek mensuplarının tanımlaması yaklaşık on iki yıl önce yapılmıştı. Onların da özel olarak nasıl çalışacağı için bir mevzuat çalışması yapıyoruz. Yani fizyoterapistler olsun, diyetisyenler olsun, psikologlar olsun, özel olarak nasıl sağlık hizmeti vereceği konusunda da bir mevzuatsal çalışma içindeyiz. Tabii ki bununla bitmiyor. Esas en büyük çalışmalarımızdan bir tanesi inşallah ödeme sistemleriyle ilgili de hep beraber Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı bir çalışma içinde olacağız. Aile hekimliği ve koruyucu hekimlikten beraber en büyük hedeflerinden bir tanesi, daha doğrusu ekibimizin hedeflerinden birisi üreten sağlık. Ve bununla ilgili de TÜSEB dediğimiz Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nı kaldıraç olarak kullanmak istiyoruz. Ve bütün hastanelerimizde de transfer, teknoloji transfer ofisleri, özellikle büyük hastanelerimizde ki ilkini İzmir'de yaptık. Şimdi Bilkent, Etlik ve Başakşehir'de kuruyoruz. E, sağlık turizmi ile ilgili de bir çaba içindeyiz. USAŞ dediğimiz esasında bizim sağlık turizmini organize eden şirketimiz var ve bu şirketi özellikle sağlık turizmi ile ilgili gelecek hastaların güvencesi olarak görmenizi istiyorum. Yani bu bir hasta getirmeyecek. Gelen hastaların sağlığına ilgili de bütün takibi, doğru işler yapılıp yapılmadığını devletin güvencesiyle sağlık hizmetini gelen misafirlerimizin veya turistlerinin sağlamasını çalışacağız. Bunu Turizm Bakanlığı da çalışıyoruz. Gelen turistlerin de sağlığıyla ilgili bir koordinasyon yapacağız. Türkiye bu konuda dünyaya çok daha lider hale gelebilir diye düşünüyoruz. Önce ayaktan teşhis tedavi şu, yataklı hastanelerin mevzuatı farklı. Ayaktan teşhisli muayenehane, tıp merkezi, poliklinikler bunlar farklı, halen daha farklıydı. Bunları revize ediyoruz. Revizyon dediğimiz standartlarını daha yükseltecek, denetim mekanizmalarını biraz da oluşturacak sistem getireceğiz. Sağlık meslek mensupları şöyle, bunların özel uygulama mevzuatı oluşturulmadığı için zorluk yaşıyordu arkadaşlar. Bunları oluşturacağız. Birkaç hafta içinde bunu inşallah yayınlayacağız. Ayaktan teşhis tedavide, muayeneler de, polikliniklerde, tıp merkezleri de Bu işin içinde olacak şekilde tanımlayacağız. E, yaklaşık altı aydır arkadaşlar sağ olsunlar bunları çalışıyoruz. E, tabii ki sağlıkla ilgili her süreç gözden geçirilerek yeniden bu dediğim deminki Sağlıklı Türkiye yüzyılına bu şekilde devam edeceğiz.
Efendim dokuz Eylül gazetesinin manşetindeyiz. Emekliliğe tütün kırıyorlar. İleri yaştaki insanlarımızın mevsimlik tütün işçisi olarak verdikleri hayat mücadelesinde bıçak kemiğe dayandı. Emekçiler hem geçinmenin hem de emeklilik günlerini tamamlamanın derdinde. Özge Uyanık'ın sayfa altıda yer alan haberi. Efendim şimdi ise İz Gazete'nin manşetine bakalım. Buca cezaevi için büyük soru işareti, çözüm mü, pazarlık mı? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, Buca cezaevi arazisinin yüzde altmış beşinin kamusal alana, yüzde otuz beşinin İller Bankası'na proje alanı olarak ayrılmasını teklif etmiş. Samimi olarak çözüm istiyoruz demişti. Tugay'ın bu teklifi TMMOB İzmir tarafından tepkiyle karşılandı. Kamuya ait alanda pazarlık yapılamaz çıkışı geldi. Efendim İz Gazete'den bir başka haberi de sizlere aktarmak istiyorum. Sunel Tütün'de çalışan altı yüz işçi greve çıktı. Bornova'da Sunel Tütün'de çalışan yaklaşık altı yüz işçi TİS'in tıkanması sebebiyle greve çıktı. Türk İş Ege Bölge Temsilcisi Hayrettin Çakmak, uzlaşma yoksa ölmek var, dönmek yok dedi. Batuhan Kaya'nın sayfa ikide yer alan haberi. Efendim şimdiki görüntümüz Samsun'dan geliyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi Eğitim ve Bilgilendirme Toplantısı gerçekleştirildi. İzliyoruz.
Bu yıl geçen yıla kıyasla teşekkür, görüş, öneri başvurularının toplam içindeki oranı yüzde otuz artış gösterdi. CİMER'e başvuranların yüzde kırk dördü lisans ve lisansüstü eğitim düzeyine sahip kişilerden oluşurken, ikinci sırada yüzde yirmi altı ile lise mezunları yer aldı.
CİMER şu demek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık her köyündeki vatandaşın talebini bizzat biliyor, aracı kullanmadan.
Ederim. Biraz daha yüzümüzü gülümseten başvurular, çocuk başvurularını da paylaşıyoruz.
Vatandaş odaklı görev yapan CİMER sisteminde Türkiye genelinde uygulamada birlikteliğin sağlanması, sistemin daha etkin, hatasız ve sağlıklı işlemesi, sisteme yeni tanımlanan personellerin bilgilendirilmesi, var olan personelin de bilgilerinin güncellenmesi, sistemde oluşabilecek hata ve aksaklıkların önüne geçilmesini sağlamayı hedefliyor. Hiç kuşku yok ki bugün CİMER sistemimiz millet ve devlet arasındaki en güçlü iletişim köprüsü ve dünyanın en büyük kamuoyu iletişim platformu olmuştur. Bu sebeple vatandaşlar CİMER'i sadece şikayet ve ihbar yeri olarak değil, yönetime katılmanın bir aracı olarak görmektedir.
Personel çalışanlarına.
Ve CİMER'e yönelik.
Haber Ekspres gazetesini arkadaşlarımız ekrana yansıtacaklar. Yeşil sahalarda topuklu devrim. Urlalı iş kadını Rana Özdemir, kızının adını verdiği Hanzade Spor'un başkanlığını üstlendi. İkinci amatör kümede oynayacak takımın tüm yöneticileri de kadınlardan oluştu. Efendim Burcu Yanar'ın özel haberi, detaylar sayfa beşte. Evet, şimdiki gazetemiz Yeni İzmir'e bakalım. Ödemiş'te kurulu firma yüksek teknolojiyle üretim yapabilmek için kullanılan makine öğrenmesi ve görüntü işleme sistemleriyle çiftçilere destek oluyor. Hayvancılıkta dijital dönüşüm başladı. Geleneksel yöntemlerle yönetilen çiftlikler günümüzde teknolojiyle büyük bir dönüşüm yaşıyor. Yapay zeka, makine öğrenmesi ve görüntü işleme gibi sistemler yönetim ve üretimi daha verimli hale getiriyor. Ödemiş'teki favorit Çelikkaleli Fırtınası da geliştirdiği akıllı süt sağım sistemleri ve çiftlik ekipmanlarıyla sektöre yön veriyor. Teknolojiyle süt verimi artarken hayvan refahı öncelik kazanıyor ve sürdürülebilir üretim güçleniyor. Değerli izleyicilerimiz, haberlerimizi aktardıktan sonra sizleri Siirt'e götüreceğiz. Şirvan ilçesine bağlı köylerde çocuklar karın keyfini tahta kızaklarla kayarak çıkardı. İzliyoruz.
Ee, kardeşlerimle kayıyoruz. İpleri birbirine bağlayarak çok güzel kaymak için. Dün kar yağdı.
Burada köy başındayız. Birlikte kayıyoruz. Yağmamıştı, önceden üzülmüştüm. Sonra yağdığında sevinmiştim.
Evet, hepimiz için keyifli bir V T R oldu. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Pazartesi günü yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve haberle kalın.